Evet sevgili izleyiciler, Maide suresi 63. bölüm 68 ve 71. ayetlerin meallerini seslendirerek okumamıza devam edeceğiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 68. ayet. De ki, ey ehli kitap, siz Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size indirileni doğru dürüst uygulamadıkça tuttuğunuz yol, yol değildir. Rabbinden sana indirilen onlardan birçoğunun azgınlığını ve inkarcılığını kuşkusuz arttıracaktır. Kafirler topluluğu yüzünden üzülme. 69. İman edenler, Yahudiler, Sabiiler ve Hristiyanlar, bunlardan Allah'a ve ahiret gününe inanıp iyi işler yapanlara korku yoktur. Ve onlar üzülecek de değillerdir. 70. Andolsun biz İsrailoğullarından kesin söz almış ve onlara peygamberler göndermiştik. Ne zaman bir peygamber onlara nefislerinin hoşlanmadığı bir şey getirdiyse bir kısmına yalancı dediler. Bir kısmını da öldürdüler. 71. ayet. Başlarına bir felaketin gelmeyeceğini sanıp kör ve sağır kesildiler. Sonra Allah tevbelerini kabul buyurdu. Sonra içlerinden birçoğu yine görmezden ve duymazdan geldiler. Allah onların yapmakta olduklarını görmektedir. Azim olan Allah doğru söyledi.